Hey hey hey, WhatsApp'ın YouTube. Abi neredesiniz şu anda? AYT Matematiği 28 günde bitirebileceğiniz o videodasınız. Şimdi bir önceki videoda AYT Matematiği bitirebileceğiniz bir kamp açıklamıştım. Onun üzerinden yaklaşık bir ay geçti ve onu bitiremediyseniz ve bu son çıkış kapınızsa, cidden son çıkış kapınız. Çünkü sınava cidden sayılı gün kaldı. Yaklaşık 85 güne yakın bir süre kaldı ve bu süreçte size yapabileceğim en hızlı ve en verimli bir programı yapmaya çalıştım. Burada özenle bir hoca seçtim. Ayrıca gittim kitap aldım. Bak fişi burada bak. Palme yayın. Fişi burada hatta. Ondan sonra inceledim. Hangi hocadan hangi kampı yapabiliriz diye. Bir önceki videoda birden çok hoca yazdım. Bazılarının yorumda kafası karışmış hocam. Hani şundan mı dinlesek bundan mı dinlesek. Şimdi burada YouTube'da belli başlı hocalar var. Tamam mı? Bu kamp işini gerçekten iyi yapan. İşte matematiğin rehber matematik, matematiğin güler yüzü, Eyüp Hoca, ondan sonra Selim Hoca, Mert Hoca, bıyıklı matematik işte. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Selim Hoca 80 günde bitiriyor ve videoları biraz uzun. Cidden uzun. Soru çözümü var, işte 1 saat, 1,5 saatlik videoları var ve 80 gün. Ben bunu bölemezdim. Yani o kadar çok video var ki kanalda. Onu alıyorum, o taraf uzuyor, bunu alıyorum, bu taraf uzuyor. Cidden çok uzun bir serüven oluyor. Keza Mert Hoca da öyle. 90 günde bitiriyor adam ve hani videoları 1-1,5 saat bitmiyor. Yani 2x alsam bile 45 dakika, 50 dakika sürüyor bir videosunu 2x'te izlemek. Burada iki tane zaten şey vardı aklımda. Dedim ya Eyüp Hoca olur dedim ya da Rehber Matematik olur dedim. Özellikle kitabını aldım ki incelemek istedim. Video ders notları çıkarmış yeni. Gidip aldım, satın aldım. Şimdi burada neden Eyüp Hoca'yı tavsiye etmeyeceğim? Çünkü seviyenin üzerinde anlatıyor ve bazı konular mesela polinom ve fonksiyonlar TYT'deki videoları izlemeden buraya gelince biraz tökezleniyor. Ben dönem başında biraz incelemiştim videolarını. Koçluk öğrencilerine önermeden önce. Biraz seviyenin üzerinde anlatıyor ve anlaşılmıyor. Mesela hızlandırılmış bir program olacağı için bu kadar üst düzey bilgi, üst düzey bilgi anlattığınız zaman insan bir tökezliyor. Ne oluyor diyor. Yani bu kadar bilgi bir anda almak yorar insanı. Beynin açısından yorar. Ama burada rehber matematik cidden sade bir şekilde ve güzel bir şekilde anlatmış. O yüzden beğendiğim için burada tek hocadan ele alacağız. Sadece bir konuda matematiğin güler yüzünü ele alacağım. İsterseniz programın planlamasına geçelim. Sonrasında kaynak, ekstra hangi kaynağı çözeceğinizi ve nasıl ilerleteceğiniz süreci hepsini anlatacağım. Şimdi biraz açıyı küçülteyim. Zaten bu programın şeyini PDF olarak veya işte farklı bir şekilde açıklamaya bırakırım.
Oradan da inceleyebilirsiniz. Burada hani göremezseniz veya tam okuyamazsanız diye aşağı açıklamaları bırakırım. Bir de geçen yorumlarda Spotify'ı paylaşmıştım. Birkaç arkadaş şarkı önerip şarkı çıkarmıştık. Yine Spotify linkimi aşağı ekliyorum. Ders çalışırken dinlediğim şarkıları bir inceleyin. Beraber şarkı ekleyip şarkı çıkarabiliriz. Sonuç olarak siz de dinliyorsunuz, biz de dinliyoruz. Ortak bir playlist olduğu için yorumlara yazarsınız onu da. Bir sonraki videoda zaten şey olacak. 10 günde sizinle beraber bitirebileceğim bir AYT fizik programını yayınlayacağım ve sonrasında 10 gün sizle beraber bitirip süreci size video olarak atacağım. Fazla zaman kaybetmeden açıyı değiştiriyorum. Hadi başlayalım. Evet, şimdi açıyı değiştirdim. Şimdi kamp programını aldık arkadaşlar. Şimdi şu polinomlar kısmını yazmıyor kalem. Bir gün, tamam mı? Polinomlara bir gün verdik. İkinci dereceden denklemler bir gün. Fonksiyon uygulamalarını zaten TYT'den bildiğiniz için hani buraya yarım gün vereyim ama parabolle beraber katacağım şurayı. Şu parabolle beraber 2 gün. Çünkü neden? Önereceğim kaynaktaki parabol soruları zor. Tamam, şöyle tutuyorum. Siz de inceleyin. O yüzden 2 gün veriyorum parabole. Burada eşitsizliklere bir gün veriyorum. AYT eşitsizlikler sistemleri. Şurada logaritmaya geçelim hemen. Hop, şöyle aldım kitabı. Logaritmaya geçtik. Logaritmaya 2 gün veriyorum. Dizilere 2 gün veriyorum. Limite 2 gün veriyorum. Türeve 6 gün veriyorum. Tamam mıdır? İntegrale 6 gün veriyorum. Binom olasılığa da 1 gün veriyorum. Bu kampı böylece bitirmiş oluyoruz. Şimdi hesaplayalım. 1, 2, 4, 5, 7, 9, 11, 17, 23, 24. 4 günde trigonometri işleyeceksiniz ama kitap içerisinde trigonometri olmadığı için onu geometri kampına aldığı için ekstra kitap almanızı istemedim. O kısımda yine matematiğin güler yüzünü 4 günde, hani trigonometri 1'i 2 günde, trigonometri 2'yi de 2 günde halletmeniz dileğiyle 2 2 4 günde toplam 28 günde bu programı bitireceğiz. Şimdi açıyı tekrardan değiştiriyorum. Birkaç anlatacağım bir şey var. Ondan sonra devam edelim yola. Evet, şimdi açıyı değiştirdim. Şimdi bu noktada sizden istediğim bu iki kaynağı alıp üzerine bir tane de 3 4 5 almanız. Bu noktada 3 4 5 elzem değil. Paraf alabilirsiniz, 3D alabilirsiniz. Ekstra bu seviyede olan bir kaynak çözebilirsiniz. Yani benim elimde 3 4 5 olduğu için hani 3 4 5 önermek istedim. Zaten eski basım, zaten çözdüğüm kaynak, hani kendi senemde çözdüğüm bir kaynak. Şimdi şöyle bir şey. Bunu almanızı neden öneriyorum şu ikisinde? Çünkü şimdi bir bağlantı olması lazım. Siz bunları yazamazsınız. Yazarsanız vakit kaybı, direkt vakit kaybını önlemek için. Şimdi Konu anlatıyor. Mesela türevdeyiz değil mi? Adam konuyu anlatmaya başladı. Şimdi şu soruya geldiği zaman şu iki soru mesela birbirinin örneği oluyor genelde. Şeyden dolayı, TYT'den bildiğim kadarıyla. Tamam mı? Şimdi şunu kendisi çözdü ya. Sonra sen bunu bir dene. Tamam, bu sana verim kazandırır. Aynı şekilde mesela bunlar bitti ya. Şimdi bu kitaba başlayacaksın. Tamam, bu iki kitabı çözeceğiz. Tamam mı? Hani mesela sen bunun yerine başka bir kitap çözdün. Ama bunu çözmek zorundasın. Çünkü ikinci kaynağımız bu olacak. Biraz daha kalın bir kitap ve güzel bir kitap. Hani soruları cidden güzel. Ama bu noktada da şimdi bu kitabın içeriğinde de ben kendim kişisel haberim olduğu için bak şimdi. Şöyle sazan soruları var, tamam mı? Bak bu sazan soruları genel olarak yanlış yapabileceğini düşündüğü Mehmet Hoca'nın veyahut takılabileceğini düşündüğün, kendisinden dinlemeni istediği sorular aslında burada. Hani bu TYT'de de vardı, bu AYT'de de var bu şey sazan soruları bunlar. Yani şu soruları gördüğün zaman kendini çözsen bile bir incele, bir bakış açısı kazan. Yani belki çözdün ama doğru çözmemiş olabilirsin. Yani denk gelmiş olabiliyor. Çünkü AYT matematikte bazen denk gelebiliyor. Yani işlemleri doğru yaptığını düşünüyorsun ama bambaşka işlemler yapılması gerekiyor ve rastgele çıkabiliyor. Bu noktada o sazan sorularını inceleyip üzerine de 3-4-5'i koyarsan yapabileceğine inandığım bir şey. Günde 6 saat çalışmayla hani fazla hızlı şekilde halledebileceğin bir program olabilir. 4 veya 6 saat. Bu noktada senin becerine bağlı. Matematiği ne kadar anladığına bağlı. Zaten orta düzeyde anlatıyor. Hani çok basit de anlatmıyor. Çok zor da anlatmıyor. Üst düzeyde anlatmıyor. Tam orta seviye. Yani senin anlayabileceğin en iyi şekilde anlattığını düşünüyorum ben. Şimdi orada parabole neden 4 gün verdim? Çünkü buradaki parabol soruları cidden biraz terleten cinsten sorular. O yüzden parabol sorularına biraz 2 gün zaman verdim. Hem de fonksiyon uygulamalarını aradan çıkarırsınız dedim. Bu noktada bu programı yaparsanız en iyi şekilde verim alabileceğinizi düşünüyorum. Bu noktada yine abi geometri kampı diyecek olanlar. Arkadaşlar TYT net arttırma videosunda açıkladım. AYT net arttırma videosunda açıkladım. Artık açıklamayayım. Hani insanlar sıkılır. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Sizin zamanınızı da çalmak istemiyorum. Bu noktada bu iki kitabı, hatta bu üç kitabı artık şeyden kaçmayın arkadaşlar. Hani maddiyattan kaçmayın. Sonuç olarak ortada sizin bir seneniz yatıyor ve hani geçen seneki AYT'ye girecek öğrenci sayısı 500 bin azaldı. Geçen sene AYT'ye 2,5 milyon insan giriyordu. Bu sene 2 milyon giriyor. Ya bak bu şeyi değerlendirin. Son 3 yılın en az katılım sayısı. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Şimdi buradan paradan kaçacaksınız diye bir seneniz heba olmasın. Lütfen rica ediyorum sizden. Alın. Ne yapacaksanız bir an önce yapın artık. Ya kaydırma artık ya, kaydırma. Şu videoları kaydırıyorsun ya, Allah senin belanı verecek çocuk artık. Yeter ya.
Kardeşim kaydır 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 kaydır, hayatın kaydı be. Hayatın kaydı be. Ya artık şu kitapları mitapları al da başla başla. Ya 4 saat mi 6 saat mi ne çalışıyorsan çalış. Şu Ramazan'da bitir bitir. Kurban olduğum bitir ya. Allah rızası için ya. Kendin için bir şey yapmıyorsan Allah için yap ya. Ya lütfen ya, aileni artık utandırtma ya. Ya bir sene ya, bir sene. Hayatında bir sene gitmesi ne kadar zor bir şey biliyor musun? Mezuna kalmak ne kadar zor bir şey biliyor musun sen? Öyle lay lay lom geçmiyor işte mezun senesi. Aile baskısı, akraba baskısı, okul baskısı, arkadaş baskısı. Hayattan bıkıyorsun ya. Ya al başla artık ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum sana. Şu 28 gündeki programı da yapamıyorsan ben hiçbir şey demiyorum. Bırak mezuna kal. Hepinizi seviyorum. Biraz azarlamam gerekiyordu. Azarlamış da oldum. Geçen sene de şöyle şeylerim buldum. Önceden çözdüm. Bunlar artık piyasada kalmadı. Mehmet Hoca'nın kendi şeyleriyle çözmüştüm bunları. Görünce bir duygulandım. Çözmüştüm bunları da. Her neyse. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Programa uyacağınızı düşünüyorum. Hoşça kalın. Yine abone olursanız mutlu olurum. Like, yorum, bir şeyler yapın artık ondan sonra siz de. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.